Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tepki videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şu görmüş olduğunuz Klunatik adlı kanalın videolarını izleyeceğiz. Çok değişik videoları var. Hani şöyle bir baktım, hani değişik değişik şeyler yiyor. <laughs> Bir yerden başlamak lazım. Abimiz aç. <laughs> Acıkmış. Bu ne? Balık yumurtası mı bu? Balık yumurtası değil mi bu? Balık yumurtasına o kadar benziyor ki. Değilmiş bu arada. <laughs> Abi bir şey yumurtasına benziyor ama. Onun yenilmesi gereken bir şey olduğuna şüpheliyim bu arada. Yani komple yiyecek misin onu? Ya çubuğu da yer diye düşünmüştüm. <laughs> He. Zeytin la bu. Değilmiş. <laughs> Ne oldu hakkında tek bir fikrim yok. <laughs> Tipe bak. Oo, acıkmış abimiz. Wow. Yemezsin diye düşünüyorum. Yani deve değilsen yemezsin yani. Bir şey değil mi? Bu çok acı verici. <laughs> Bunu geçiyorum ben. Bu çok acı verici yani. <laughs> Yani köpük müyüm? Köpük galiba. Köpükümsü bir şey de. İsmini tam bilmiyorum.
Wow. Elma çıkardı ortaya. Helal olsun. Ya sen köpüğü niye yiyorsun? Niye? Valla katır kütür yiyor yani. Afiyet olsun. <laughs> Gerçek değil bu arada arkadaşlar. <laughs> Gerçek değil. Ama bir sorguluyor insan hani acaba diyor hani.
ASMR.
<laughs> Çok iyi. Wow. Ey hayır. Acayip iğrenç bir videoydu. Koyun Şam. Kemiklerini ayıklasaydın öyle yeseydin bari. Afiyet olsun. Ağzında ayıklıyor kemiklerini, vay anasını. Bir şey diyeyim mi? Bu iğrenç. Bunu <laughs> yine iğrenç hani. <laughs> Koyun yemesi değil ama iğrenç bir iğrenç yani. <laughs> Sonunda düzgün bir şey yiyecek diye düşünüyorum. Hani. Gerçekten düzgün bir şey yiyor galiba hani. Şükür. Normal bir hamburger.
Yalnız onu hani bir şey. Al işte. Al işte. Ümitleniyorsun, ümitleniyorsun. Ha. Kuyruğunu çeker misin? Lütfen poşetinden ayıkla ve ye onu. <laughs> Bir şey demiyorum artık. Artık bir şey demiyorum. Wow. Minecraft şeyiyle. O çok iyi lan. Efekt falan. Sandviç yapacak. Yumurtalı sandviç. O ne, reçel mi? Yo, reçelli sandviç yap. Afiyet olsun. <laughs> Oo, iç kahveni de. Bir Minecraft efekti, ses efekti alabilirdim burada ama olmadı ama neyse hadi. Afiyet olsun. <laughs> Batırış şekli mükemmel. Sosisli yumurta mı bu? Pastırmalı mı yoksa? Wow. Göm bunu da gitsin. Göm bunu da gitsin. Afiyet olsun. Afiyet yani. Ben niye afiyet diyorum ya? Ye ye ye. Aynen ye.
Barbie'yi de yeme lütfen yani. Barbie de yeme yani lütfen. Bu... Hayır, bunu kabul edemem. Bu adama Barbie yedirtmeyeceğim, hayır. <laughs> O video olarak kalsın. Abim kumda mı yiyorsun? Tebrikler. <laughs> Yani nasıl bir mide varsa artık. Peki. Oh, kum içiyoruz. Mis mis. Bak ağzımızın suyu aktı burada böyle. Yeme, hayır. Bu adam gerçekten iğrenç. Gerçekten iğrenç. Gerçekten yapıp yapmaması önemli değil yani. Oh, afiyet olsun. He, dondurma gibi aldı. Mis. Ha, sosluyoruz da. Sosla sosla. Mis mis. Göm gitsin. Ha. Simli su içiyoruz. Hadi bakalım. Simli su. Aa hayır. Bunu da ıslattı. Mis. Tam yemelik şu an kesinlikle.
Afiyet olsun. Oha. Ne çıkardı içinde? Üçgen. Aa, dondurma. Çok mantıklı. <laughs> Ye git. Çikolata sosu da döküyoruz. Oo, mis. Dök dök dök. Karamel oluyor bu daha çok. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bu mükemmel yemek tariflerini ben de deneyeceğim bu arada. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir kere de o kadarını yemesi peki. Sıyır, sıyır, sıyır. Sıyır. Oo, mis. Yemesi olmazdı zaten arkadaşım da. Aynı o adam gibiyim. Dudak yiyecek abimiz. Abi dikkat et, içten seni de yemesin. <laughs> Bu nasıl surat ya? Deminki çikolata sosu. Mis mis. Göm gitsin. Afiyet olsun abi.
Yalnız <laughs> Charlie mi o? Charlie koymuş çiçeğin ismini. Charlie'nin de dudakları var. Mükemmel dudaklar. Ye onu da. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ben bir şey demiyorum artık. Afiyet olsun. Göm gitsin. Göm. Mis. Ya. <laughs> Ben tabakla peçeteyi de yemeni beklerdim bu arada. <laughs> Her neyse. Artık. Yani ne diyeyim? Afiyet olsun yani. Allah akıl fikir versin. Allah akıl ihsan eylesin. Her neyse. Bu kadar. <laughs> Hani gerçek olmadığını bilsem bile hani insan bir sorguluyor, anladın mı? Hani neden diyorsun, hani neden? Ama işte her neyse. Afiyet olsun. <laughs> Bu abimizin de kanalını açıklamaya bırakacağım aynı şekilde Kayra ile birlikte. Öyle yani. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum.